Evet, bir bilgi sorusu elektromanyetik dalgalarla ilgili sorulmuş bir soru. Elektromanyetik dalgalar neydi? Me- dalga mekaniği içerisinde enine dalga olan tek dalgalarda. Ayrıca bu elektromanyetik dalgalar A Y T kısmında da sorulabiliyor. Ve frekansı en düşük olan ışınlar gama ışınlarıdır demiş. Frekans enerjiyle orantılıdır ve enerjisi en büyük olan ışınlar gama ışınları, doğal olarak frekansı en büyük olan gama ışınlarıdır. Bu bilgimiz yanlış, bize yanlışı sorduğu için buna tikimizi koyduk. Dalga boyu en büyük olan ışınlar radyo dalgalarıdır. Dalga boyu ile enerji ters orantılıydı. Enerjisi en büyük olan gama, dalga boyu en küçük olan gamaydı. Enerjisi en küçük olan radyo dalgası doğal olarak dalga boyu da en büyük olan radyo dalgalarıdır. Bu bilgi doğru fakat bizim için yanlış aradığımızdan dolayı bunu eledik. Hızı en büyük olan ışın X ışınıdır. Elektromanyetik dalgaların hepsi boşlukta ışık hızında yayıldığı için X ışını, gama ışını, radyo ışını ya da görünür bölge ışınlarının biri diğerinden daha hızlıdır diyemiyorum. Bunların hepsinin hızı birbirine eşit. Bu bilgi yanlış. Yanlış aradığımız için cevabımız burada bir ve üç oldu. Evet, durgun referans sisteminde V bir, V iki, V üç hızlarla giden hareket eden cisimlerin boylarının şekildeki gibi görüldüğünü söylüyor. Şimdi bir cisim ışık hızına yakın hızla giderken boyunda kısalma meydana geliyor. Hızı ne kadar çoksa boyu o kadar çok kısalıyor. Şimdi aynı cismin boylarının yirmi, otuz ve on beş santimetre gözüktüğünü söylüyor. O zaman şöyle diyelim, biz bunların aslında gerçek boyunun böyle kırk santimetre olduğunu düşünsek, kırk santimetreyi yirmi görebilmem için bunun yirmi santimetre, bunun on santimetre, bununsa yirmi beş santimetre kısalmış olması lazım. E, hızım arttıkça kısalma miktarım artıyor. Hızlı olanları daha kısa görüyorsam o zaman kısalma miktarlarını kontrol ederek üç, bir ve iki cevabına ulaşırım. İkinci sorumuzda ise düşey doğrultuda gönderilen paralel ışık demetinin alttaki X cisminin düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaparken zeminde ise bunun yaptığı hareketini inceliyoruz. Şimdi bak, bu cisim en uç köşedeyken görüntüsü burada. Dönüp buraya geldiğinde gölgesi buraya indi. Döndü buraya geldiğinde gölgesi buraya indi. Dönüp yukarıya gittiğinde geri döndü. Yani geldi, geldi, geri döndü, geri döndü. Belirli bir sınırda, belirli bir bölgede yapılan bu hareketin adı basit harmonik harekettir. Cismin çizgisel hızının büyüklüğü gölgenin maksimum hızının büyüklüğüne eşittir. Çembersel hareket yapan bir cismin zaten çembersel hareket yapabilmesi için sabit süratle hareket ediyor olması lazım. Hızının büyüklüğü değişmiyor. Bir kuvvet etkisiyle, yani ivme etkisiyle sabit hızla dolunum yapıyor. O yüzden bunun gölgesinin hızının büyüklüğüyle kendisinin hızının büyüklüğü birbirine eşit olmalı. Cismin periyodu gölgenin periyodunun iki katıdır. Yanlış. Cisimlerde ise gölge orada, periyotları da her zaman aynıdır. Cismin X noktasından başlayıp dönüp tekrar X noktasına gelmesine bir periyot diyorsam, yine aynı şekilde gölgesinin X noktasından buraya gidip tekrar buraya gelmesine de bir periyot derim. Yani X'in dönüp buraya geldiği anda gölge de aynı şekilde aynı yere geleceği için bunların periyotlarına eşittir diyebilirsiniz.